Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Porto Cheli'deyim. Bu göstereceğim yer oturum izniyle alakalı bir yer değil. Çünkü 78 metrekare. Fiyatı da 250 bin euro. 78 metrekare, iki katlı dubleks bir daire. Çok fazla müşterimiz var oturum izni alıp da. Şimdi bazı müşteriler geliyorlar, diyorlar ki 800'lük, 400'lük evler alalım. Şimdi bu aşamada 800'e takılmamak için veya 400'lük bir yer satın almamak için biz onları 250'lik bir yer almaya yönlendiriyoruz ve diyoruz ki 250'lik bir yeri al, oturum izni işini bitir ve ondan sonra daha az rakamla bir yer al ki onu da rahat rahat oturum izninden etkilenmeden, oturum iznini etkilemeden satabilesin. Çünkü bildiğiniz gibi oturum izni için alınan evlerin satılması mümkün olmuyor. Satıldığı zaman oturum izni düşüyor. Bu şurası Nautica Bay diye bir otel. Porto Cheli'deyiz şu anda. Burası 78 metrekare. Adam 250 diyor ama pazarlık payı bence var. Ve de kötü bir pazarlıkta olmaz. Ev güzel. Burada rahatlıkla yaz geçirilebilir. Eğer öyle bir konsept varsa. Bir dakika. Evet, burası üst kattaki oturma odası ve mutfak. Arkada bir balkon var. Burada bir banyo var. Yer ve lokasyon itibariyle güzel bir yer olduğu için çekiyorum. Yoksa bu daire, bu binanın, bu dairenin oturum izniyle bir alakası yok. Tabii ki evin içinde yapılması gereken şeyler var. Ama rahatlıkla bir aile burada oturabilir. Yani yazlık yazlık dediğimiz burası yazlık bir bölge. Tabii ki yürüyerek denize gidilebilir ama o klasik yazlık müstakil ev konsepti burada yok. Porto Cheli'de kışın da insanlar yaşıyor ama bölgenin kışlık oturulan, buradaki lokallerin oturulduğu yer daha fazla Kranidi, Ermionida ve Porto Cheli ve Speces daha fazla yazlık bölgeler olarak kullanılıyor. Çok sakin bir yer. Atina'ya 3 saat uzakta. Bunun 1 saat 20 dakikası rahat bir yol. Ondan sonra biraz virajlı bir yol ama değer. Deniz yoluyla da gelinebiliyor buraya. Pire'den hızlı feribotlarla sanırım bir saatte gelinebiliyor. Ben arabayı tercih ediyorum çünkü bizim sağımız solumuz belli olmuyor. Bir yerden bir yere gitmek zorunda kalıyoruz. Herhangi bir şeye bağlı olmadan yaşayabilmemiz lazım. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.